Yine de indire basıyorsun.
Ha ha kanka bu arada daha video başlamadı. İndireyim, e, başlatayım mı?
Bak.
Kanka bir kameranı açsana.
İndirde çıkıyor.
Kanka.
Sonra indirdikten sonra oyunu açıyorsun, kuruyorsun zaten bildiğim basit.
Kanka bir kameranı açsana. Kanka o neydi?
Açayım. Bilmiyorum, belki bu son sürümdür de e, oyunu güncelleyin diyor.
Aha.
Tekrardan o siteye gidiyorsun. Tekrardan o Lu'nun altındaki şeye basıyorsun ve iniyor.
Arkadaşlar şu an onu kandırıyorum. Videoyu başlattım ve e, yüzünü gösterecek arkadaşlar.
Hatta Lu'nun değil. O sana ilk başta
İlk ikinci kere yüzünü gösteriyor arkadaşlar. İkinci kere. Kanka videoyu başlatayım mı?
en aşağılarda. Hani işte öyle bir şey vardı.
Arkadaşlar e, yüzünü açacak.
Öylece indirebilirsin.
Kanka. Kanka bir yüzünü göstersene. Kanka videoyu başlatayım mı? Kanka yüzünü göster, başlatırım videoyu.
He? Ama olmaz ki.
Kanka neden?
Şunu indirebilsem keşke de seninle oradan video çeksek.
Kanka bilmem.
He?
Kanka yüzünü göstersene.
Bence bu
<laughs> Arkadaşlar.
açık mı?
Kanka bizimkiler. Kanka videoyu başlatayım mı?
<laughs> Yo yo. Yo, özelimiz var.
Tamam.
O yo.
Hı hı.
Tamam.
Kanka ne oyunu? Ne oyunu kanka?
Bak bu kart kanka.